Merhabalar. Altis Spor Dünyası Teknik Servisi olarak size Altis Pro Run koşu bandının montajını anlatacağız. Cihazımızı koliden çıkardıktan sonra zemine yerleştiriyoruz. Parçaları da bu şekilde diziyoruz. Daha kolay olması açısından cıvatalarımızı diziyoruz. Montaja ilk önce koliden çıkardıktan sonra cihazın kolide sallanmaması için kenar tarafında bir aparat var. Bunu sökerek başlıyoruz. Bunu sökmediğimiz takdirde cihaz katlanmaz. Sarı uyarı etiketinin hemen üstündeki cıvatayı içinden çıkan tornavidamızla söküyoruz. Daha sonra kullanım amaçlı tekrar aşağıya indirebiliriz. Cıvatasını da tekrardan yerine takalım. Cihazımızı koliden çıkardığımızda plastik aksamında herhangi bir kırıkla karşılaşırsanız, örneğin motor kapağı ve plastik merdane kapaklarımızda bir kırık, herhangi bir problem görürseniz Spor Dünyası Destek Merkezimize ulaştığınızda size parçalar orijinaliyle ücretsiz olarak kargo ile ulaştırılacaktır. Onda bir sıkıntı yaşamazsınız. 2 adet ekranı tutan şase dediğimiz parçayı şu şekilde yerine yerleştiriyoruz. Diğer kolumuzu da öbür tarafa. Makinenin içinden bir tane ekrana ulaşan ekran ara kablosu dediğimiz bir kablo çıkar. Kabloyu şöyle bir dışarıya alıyoruz. İki adet kolun içerisinde bir tanesinde içerisinde ip vardır. Onu daha rahat yukarıya çekmemiz açısından bu ipi buradan koparıyoruz ve ekran ara kablosuna bağlıyoruz. Ve kabloyu kolun içine geçecek şekilde yerleştiriyoruz. İpin diğer ucundan tutup yukarı doğru kabloyu çekiyoruz ve kablonun sıkışmasına özen göstererek kolu yerine yerleştiriyoruz. Daha sonra bağladığımız ipi sökebiliriz. Kolları yerine oturttuktan sonra ekran dediğimiz konsolu yerleştireceğiz kollara. İlk önce sol taraftaki kolu yerine oturtursak kabloyu sıkıştırmamış oluruz. Şu şekilde Oturtuyoruz ve sağ taraftaki kabloyu birleştiriyoruz. Kabloların bir tanesi dişi ve erkek olmak kaydıyla birbirine geçme şeklindedir. Soketleri birbirine geçiriyoruz ve kabloyu iyice içeri iterek diğer kolun içine ekranı yerleştiriyoruz. Bu parçaları birbirine bağladıktan sonra daha önce hazırlamış olduğumuz cıvatalarla sabitleme işlemine geçiyoruz. İçinden çıkan 6 alyan anahtarla cıvataları yerlerine sabitliyoruz. Anahtarımızla sıkıca cıvataları sabitliyoruz. Gevşek bir yer kalmamak kaydıyla. Diğer tarafa geçiyoruz. 4 adet cıvatayı da sağlam bir şekilde en son sıkılaştırıyoruz.
Benim adım ne bakayım söyle. Çocuk.
Kolları alt taraftan sabitledikten sonra tekrardan 4 adet cıvatayı alıp iki kolu birbirine bağlayan ara bar dediğimiz demiri sabitliyoruz. Şu şekilde. Kolların iç taraflarında kalan yuvalara vidalıyoruz.
Daha sonra tekrardan 6 alyan anahtarımızla takmış olduğumuz cıvataları sıkılaştırmak kaydıyla arabanın montajını tamamlıyoruz. Daha sonraki işlemde ise yerine oturtmuş olduğumuz ekranı tekrardan 4 adet cıvatayla aynı anahtarla yerine sabitliyoruz. Bir adet cıvatayı yandan, bir adet de ekranın alt kısmında görmüş olduğunuz deliğe takıyoruz. Sıkı olduğundan emin olmak kaydıyla cıvataların kontrolünü yapıyoruz. Aynı işlemi diğer kola uyguluyoruz. Cihazımızın teknik olarak montajı tamamlanmıştır. 2 adet plastik kapağımız çıkar. Bunlar alt taraftaki kolları kapatmak içindir. Cıvataları kapatmak içindir. Görmüş olduğumuz iki tane metal parça yay görevi görür. Kapağı tutması içindir. İleriye ittirdiğinizde geçme olarak kapak yerine oturur ve sağlam bir şekilde durur. Diğer kapağımızı yerine oturtalım.
Aynı şekilde bu şekilde ittirdiğinizde kapak yerine oturacaktır. Cihazı çalıştırmak için bir adet power kablosu dediğimiz kablo çıkar içerisinden. Bir ucunu cihazın üzerindeki yuvasına oturtuyoruz. Diğer ucunu prize takıyoruz. Ana ekrana elektrik gelmesi açısından power düğmesine bir konumuna getiriyoruz. Düğmenin ışığı yanıyor ve ekrana elektrik geliyor. Ekranı elektriği geldikten sonra cihaz start tuşuna basarak kullanıma hazır konuma gelmektedir. Diğer bütün fonksiyonlar, tuşların çalışma şekilleri Türkçe kitabında detaylı olarak açıklamaları mevcuttur. Cihazın teknik olarak yağlaması var. Silikon yağlama işlemi vardır. Cihazın içerisinden bir adet silikon yağ fabrikasyon hediye olarak çıkmaktadır. Bu yağ her gün kullandığınız takdirde haftada bir cihazın bantına uyguluyorsunuz. Uygulama şekli: bantı kaldırıyorsunuz. Bant esnektir. Mümkün olduğunca elinizin gireceği kadar boşluk kaldırıp yağ ileri ve geri şeklinde mümkün olduğunca içeriye püskürtüyorsunuz. Bu işlemi karşıdan uyguluyorsunuz. İki taraftan ileriye ve geri şeklinde haftada bir bu işlemi silikon yağlama olarak yapıyorsunuz. Silikon yağlamasını yaptıktan sonra bantınız çok daha rahat çalışacaktır. Hem aşınma olmayacak hem de motora yük binmeyecektir. Cihazın katlamasını gösterelim. En arka kısımdan kaldırdığınızda makine katlanmış olarak durur. Kesinlikle kendiliğinden aşağıya düşmez. Taşımak istediğinizde aşağıdan destek alarak ayağınızla yüklendiğinizde makine tekerlekler üzerinde zemine zarar vermeden ileri geri taşıyabilirsiniz. Cihazı aşağı indirmek istediğiniz zaman alt kısımdaki parçada etiket olan yere ayağınızla dokunuyorsunuz ve cihazı aşağıya bırakıyorsunuz. Amortisörü sayesinde kendiliğinden aşağı inecektir. Cihazın montajı tamamlanmıştır. Hayırlı olsun, iyi günlerde kullanın.